Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, bu videomuzda namaz kılmayanlar ve namaza bir an önce başlamak isteyen kardeşlerimizin dikkatini çekecek bir konudan bahsedeceğim arkadaşlar. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına da bir amin yazmayı unutmayalım inşallah. Namaz kılamıyorum, ne yapmalıyım? Soru: Hocam, ben Rabbimi çok seviyorum. Kalbim Rabbim için atıyor ama namazımı kılamıyorum ve bu yüzden de çok huzursuz ve çok moralsiz oluyorum. Ne yapmalıyım? Bu duruma üzülmeniz imanınıza işarettir. Lakin birini çok seven uğrunda nelere katlanmaz ki? Gerçekten sevdiğiniz kimse size benim için bir gün aç kal dese, halsiz düşseniz bile yemeğe yaklaşamazsınız. İnsan aşık olunca canını bile vermeye hazır hissediyor kendini. Rabbimizi sevdiğinize inanırım. Ama gerçekten çok sevdiğinizden emin misiniz? İnsan sevdiğine koşar, sevdiğiyle sürekli ilgili olmak, hep onun huzurunda bulunmak ister. Siz ise namaz kılamıyorum diyorsunuz. Sebebini düşünüyorum. Psikiyatrik bir rahatsızlığınız olabilir belki. Şuur altına yerleşmiş, ibadetten alıkoyan bir olumsuz düşünce programı saklıyor olabilirsiniz. Belki de nefsinize dair bir sevgiyi Allah sevgisi sanıyor olabilirsiniz. Allah'ı gerçekten sevmenin göstergesi, yarattığı şeylerdeki sanatını görmeyi arzulamaktır. Üzerlerindeki ilahi nakışları tesbihle, tekbirle, hayranlıkla izlemektir. Yüce Rabbe sık sık şükretmek, o muhabbeti yüreğinde sık sık patlayan titreşimler halinde algılamaktır ve onun emirlerine heyecanla koşmaktır. Sizlere önerilerim: yediğinize, içtiğinize haram lokma karışmasın. Faizden, besmelesiz yemekten sakının. Evinizde veya çevrenizde şeytani titreşimler yayan müstehcen resim, heykel türünden herhangi bir nesne varsa acilen kaldırın. Dostluk kurduğunuz kimseler arasında Allah düşmanı veya ahlaksız birileri varsa hemen uzaklaşın. Yaptığınız işler arasında Allah'ın haram kıldığı bir şey var mı? İçki içmek, piyango oynamak, müstehcen giyinmek, gıybet, iftira varsa hemen terk edin. Dilinizi ve kalbinizi bolca tövbeyle, duayla, zikirle ve mümkünse Kabe'den namaz görüntülerinin hayalleriyle meşgul edin.
Ölümü daha çok düşünün. Geleceğe dair her planınıza ölümün ışığından, kabrin penceresinden bakın. Yeryüzünde yakında göçüp gidecek bir misafir gibi dolaşın. Ezanı duyunca kulak kesilin ve o güzel sesi kalbinizdeki en güzel çağrı olarak canlandırın. Bunları yaparsanız inşallah durum değişir. İlahi nur ve rahmet üzerinize yoğunlaşır ve varsa kalbinizdeki karanlıkları temizler. Siz de hızla aydınlanır ve ibadetin güzelliğini keşfedersiniz. Allah hepimize nasip eylesin. Amin. Evet arkadaşlar, şimdi böyle güzel bir yazı okudum ve bunu acilen sizlerle de paylaşmak istedim. Gerçekten ne kadar da güzel yazmış. Bunu yazan muhtemelen Muhammed Bozdağ Hoca. Kişisel gelişim kitapları var kendisinin. Belki daha önce kitaplarını okumuş olabilirsiniz. Çok güzel yazmış gerçekten. Biz şöyle düşünelim arkadaşlar. Hepimizin başından geçmiştir. Birine aşık olduğumuz zaman, birini sevdiğimiz zaman nelere katlanmıyoruz ki? Yani neleri göze alamıyoruz? Öyle şeyler göze alabiliyoruz ki aradan yıllar geçtikten sonra şöyle bir durup düşündüğümüzde ya ben bunları nasıl yapmışım, nasıl da bu zor badireleri atlatmışım diye düşünüyor insan. Kendini böyle düşünceden alamıyor. Şimdi Allahü Teala'nın huzuru çok önemli bir şey. Onun huzuruna varabilmek, onun huzurunda olabilmek, her daim onun huzurunda olmak çok ama çok önemli ve çok ayrıcalıklı bir durum arkadaşlar. Gerçekten herkese nasip olmuyor diyeceğiz. Çünkü başka bir açıklaması yok bunun. Büyükler şöyle diyorlar. Eğer namaza gitme isteği yoksa kalbinizde, namaza gitmekte üşengeç davranıyorsanız eğer, bu Allah-u Teala'nın sizi huzuruna kabul etmediğinin göstergesidir diyorlar. Yani büyükler bu kadar kat'i bir şekilde düşüncelerini ortaya koymuşlar arkadaşlar. Bakın, Allah-u Teala bizi istemiyor ki biz onun huzurunda olalım. Aslında bizler namazı istemiyor değil, Allah-u Teala bizi istemiyor ki, yani onun huzuruna varabilmek için yeterince pak değiliz, yeterince temiz değiliz, yeterince layık değiliz onun huzurunda olmaya ki onun huzuruna gidemiyoruz. Gidemememizin sebebi de Allah-u Teala bizi huzuruna davet etmiyor. Yani şöyle bir düşünün, ne kadar da büyük bir tehlike. Bir an önce tövbe etmek lazım ve bütün üşengeçlikleri arkadaşlar şöyle elimizin tersiyle itmek lazım ve günde 5 vakit Allahü Teala'nın huzuruna koşmamız lazım. Ömür geçiyor ve hızlı bir şekilde ömrümüz gidiyor. Engel de olamıyoruz arkadaşlar. Hepimizin varacağı yer kabirdir, berzah alemidir. O yüzden oraya iyi hazırlanmak lazım. Gerek kabirde gerek ahiret yurdunda namazdan sorguya çekildiğimizde namazlarımızı kusursuz bir şekilde geçersek bütün sorguları Allah'ın izniyle diğer bütün sorgular da kolay geçecektir. Rabbim cümlemize namaz aşkı versin. Rabbim cümlemizi namazı 5 vakit daim kılanlardan eylesin inşallah. Evet, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bu konuyla ilgili sizlerin de fikirlerini almak istiyorum. Yorum kısmına yazarsanız eğer çok sevinirim inşallah. Rabbim cümlemize namaz aşkı versin. Namaz sevdamızı artırsın. Namaz sevgimizi artırsın inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.